Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte zaten başlıktan da anladığınız üzere arkadaşlar düğün vlog yapacağız arkadaşlar. Yani bir gün vlog değil de düğüne hazırlık vlog arkadaşlar. Başlıktan anlamışsınızdır zaten. Bu arkadaşlar ağzında sakız var neyse. Başlıktan da anlamışsınızdır. Düğüne hazırlık vlog çekeceğiz arkadaşlar. O zaman yani geçelim. Bu arada arkadaşlar annem başlatmadı bu sefer. Ben başlattım. Benim odamın balkonundan. Benim odamın balkonu çok merak etmişsinizdir. Hemen göstereyim. Bu arkadaşlar bu benim arkadaşlarımın hediye ettiği oyuncak. Bunu arkadaşlar yeni yılda hediye etmişti <laughs> arkadaşlar arkadaşım. Bunu doğum günümde hediye etmişti. Bunu da öylesine Buğlem almıştı arkadaşlar. Burada tabii ki günlüğüm falan var. Neyse. Evlog'da görmüşsünüzdür zaten <laughs> arkadaşlar. O zaman annemin odasına gidelim. Annem en son hazırlanıyordu arkadaşlar. Kapıyı çalarak yavaşça yavaşça annemin odasına gidelim arkadaşlar. Gelin bakalım. Kapımızı çalalım. Gir. Anne giyindin mi? Evet evet giyindim. Sizce nasıl olmuşum arkadaşlar ve Ecem? Bence güzel olmuşsun ama sen şuraya çık da seni görelim. <laughs> Arkadaşlar böyle altınlarımı da taktım. Konser vermeyecek misin altınlarla? Verelim. Altınlarım dizi dizi, kıskanmayın fesatlar sizi. Şakşuka, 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 şakada şuka. Huu, alkış. Ben çalayım arkadaşlar bir kere de. Söyledim mi ne yapacağımızı? Evet söyledim arkadaşlar. Ve biz şu an çok heyecanlıyız. O zaman ben üstümü değiştireyim. Kamerayı sen al. Okey. Arkadaşlar ben o zaman üstümü değiştirip geliyorum. Tamam, ben o zaman manzarayı göstereyim. Arkadaşlar şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Denizli menizli. Vallahi çok iyi. Atlayayım mı arkadaşlar? <gasps> Deniz menizli. Vallahi yakıyor arkadaşlar. Be ay! Ödüm patladı. <laughs> Arkadaşlar annemi korkuttum. Annemi korkuttum. Wow, güzel olmuş. Her yerin süslü pöslü pöslü. Evet arkadaşlar annemde altın var. Bende süslü kolar var. Ee, o zaman şimdi arkadaşlar biz aşağı inip soğuk kahve yapacağız arkadaşlar. Çünkü hazırlanacağız arkadaşlar. Ben saçlarımı arkadaşlar kuaförde yaptıracağım. Deniz de arkadaşlar yani evde mi yaptırayım diyor, kuaförde mi yaptırayım diyor, kararsız. Hakikaten arkadaşlar sizce ben evde mi yaptırmalıyım, kuaförde mi yaptırmalıyım? Lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yorumlara da yorum yazın arkadaşlar. Yes. Burada çay var. Çay içelim mi? Bu sıcakta çay kelimesi duymak istemiyorum. Çünkü arkadaşlar hava kırk iki derece, şakasız. İnanmıyorsanız bu videodan sonra gidin arkadaşlar, hava durumuna bakın arkadaşlar. Şakasız ya kırk bir ya kırk iki. Gerçekten arkadaşlar yani. O zaman aşağıda görüşürüz. Bye. Arkadaşlar biz normalde yaptık arkadaşlar. Hatta yapılışında çektik arkadaşlar. Ama arkadaşlar elimizdeki kamera çekmiş, bazenleri donuyor arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar değiştirmemiz lazım yani bu kamerayı illaki. Ama arkadaşlar benimkisi şahane gözüküyor. Anneminkisi de gerçekten. Şimdi arkadaşlar tadım testine bakalım. Bakacağız. Umarım tadı güzeldir. Bence ben e, bir kere daha yapmıştık, yapmıştım arkadaşlar. Ben eski evdeyken çektim videosunu hatırlamıyorum ama arkadaşlar. Yaptım yani, hatırlıyorum. Ondan dolayı tadı güzeldir diye umuyorum ben de. Ben yapmadım. Genelde ben Türk kahveleri içerim. Bunda Ecem Deniz zorla yaptırdı. O zaman tadına bakalım. Bakalım o zaman. İlk kim baksın? Sen bak, ben tadını biliyorum. Tamam. Oha, şaka yapıyorsun. Tadı çok iyi. Üstündeki köpürcükler de çok iyi. Arkadaşlar annem beğendi. Arkadaşlar tadı mükemmel. Siz de yapın, bence tavsiye ederim. O zaman şimdi ben kendimkisinin tadına bakıyorum. Hmm. Gerçekten. Arkadaşlar çok iyi olmuş benimkisi de. Annemkisi de çok iyi olmuş. Gerçekten arkadaşlar benimkisi de çok iyi olmuş. Şimdi değiştireceğiz. Evet, al anneciğim. Al bakalım Denizciğim. Şimdi arkadaşlar ben deniyorum. Ben ilk ben deneyeyim mi? Dene. İlk annem denesin arkadaşlar. Bu arkadaşlar e, saat on iki buçukta başladık. Kahveyi falan yapana kadar arkadaşlar saat bir buçuk olmuş. Bakar mısınız? Orada yazıyor arkadaşlar. Durun. Bakar mısınız arkadaşlar? Saat bir buçuk olmuş resmen. Ee, neyse o zaman ben tadına bakıyorum. Hmm. Oha! Çok iyi olmuş arkadaşlar gerçekten bu da. Annem benimkisini de beğendi. Ben o zaman benimkisine bakalım. Hmm. Oh, gerçekten çok iyi olmuş. Ve arkadaşlar ikisi de buz gibi. Zaten soğuk kahve yaptık. Gerçekten annemkisi de tadı çok güzel olmuş. O zaman al bakalım Ecem'cim. Al anneciğim. O zaman arkadaşlar biz soğuk kahvelerimizi içip geliyoruz. Bye. Arkadaşlar ben e, biz kahvelerimizi içtik. Annem şimdi kendi odasında, ben de kendi odamdayım arkadaşlar. Babamla Kaan nerede diye merak edersiniz arkadaşlar.
Onlar arkadaşlar dışarıdalar. iki üç saatliğine işleri varmış arkadaşlar. Söylemediler. Ee, biz de evde tek ikimiz arkadaşlar. Merak ettiyseniz diye söyledim. Annem kendi odasında tırnaklarını yapıyor ve ben de şu an burada tırnaklarımı yapacağım arkadaşlar. Normalde tırnakçıya gidecektik de arkadaşlar kapalıymış arkadaşlar. Nedense normalde açık olur da kapatmışlar arkadaşlar. Ben de bilmiyorum ama o kadar da çok güzel olurdu yani video. Neyse. Benim evde eşyalarım var arkadaşlar. Da nerede? Burada makyajlarım var. Ama arkadaşlar ben makyajımı evde yapacağım. Kuaförde yaptırmayacağım. Kuaför makyajını sevmem arkadaşlar. Ben herkesin yüzünde kullanıyorlar. Iy, ı. Şimdi arkadaşlar benim oje malzemelerim burada. Hemen sizi şuraya koyalım. Benim oje malzemelerim burada arkadaşlar. Burada asetonum var. Tırnağımda oje olmadığı için asetona gerek yok. Şimdi elbisem nasıl bir şey onu bilmiyorum hiçbir şey arkadaşlar. Elbisem bir sürü var. İşte elbiselerimin arasından bir tanesini seçip giyeceğim arkadaşlar. Sizce hangi ojeyi sürmeyi, sürmeliyim arkadaşlar? Sizce bunu mu süreyim arkadaşlar yoksa bunu mu süreyim? Bana söyleyin arkadaşlar. Bu arada tırnak eşyalarım nerede bilmiyorum. Şu kutunun içinde mi acaba bakalım. Burada da yok. Sizce hangisi sürelim? Arkadaşlar bu fazla koyu olur. Çünkü benim bu kadar koyu bir elbisem yok. Bilmiyorum işte arkadaşlar. Bekleyin ben elbisemi seçip geliyorum. Arkadaşlar benim hiç güzel elbisem yok. Ben baktım şu an. Gerçekten hiçbirisinden yok. Şimdi anneme söyleyeyim de arkadaşlar. Annem tırnaklarını yapıyor. Rahatsız etmeyelim. Arkadaşlar birazdan anneme söyleyeceğim arkadaşlar. Elbise almaya gideceğiz bana. Çünkü arkadaşlar hiç elbisem yok. Anneme de elbise almaya gideceğiz. Çünkü yani arkadaşlar bu düğün benim arkadaşlar büyük kuzenim evleniyor arkadaşlar. Yani ismi arkadaşlar Güllü arkadaşlar. Yani işte arkadaşlar büyük kuzenim evleniyor arkadaşlar. O şu an arkadaşlar yirmi dokuz mu otuz mu otuz bir mi yaşında öyle bir şey arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum yaşına. Neyse o zaman ben tırnaklarımı yapıp geliyorum. Çünkü daha elbise almaya gideceğiz, hemen vakit kaybetmeden, annemin de yok. O zaman ben tırnaklarımı yapıp geliyorum. Bıy. Arkadaşlar ben ojelerimi sürdüm. Tırnaklarım çok güzel gözüküyor. Şimdi tırnaklarımı yiyeceğim arkadaşlar. Sürekli bakıyorum, çok tatlı gözüküyor. Zaten tırnaklarımı da uzatıyordum bu düğün için arkadaşlar. Bence oydu, çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Bayağı bir beğendim. Şimdi annemin yanına gidiyoruz arkadaşlar. Annem de tırnağını bitirmişti zaten. Yine bir kapıyı çalalım. Gel. Bitirdim mi anne tırnaklarını? Evet bitirdim. Ay arkadaşlar annemin tırnakları da çok güzel olmuş. Evet seninkisi de. Ee, şimdi arkadaşlar biz hazırlanıp elbise almaya gidiyoruz. O zaman ben çıkayım. Okey. Videoyu da durdurayım. Hemen gelip gelelim arkadaşlar biz. Tamam.
Evet arkadaşlar biz giyindik. Anneme verdim arkadaşlar geri kamerayı. Arkadaşlar ben bu şekil giyindim. Ben de bu şekil giyindim arkadaşlar. Normalde arkadaşlar diğer arabayla Mert'le Kanemir gitti. Bizim iki tane arabamız var. Annemin arabasıyla gideceğiz biz de. O zaman yani elbise alacağımız yerde görüşürüz arkadaşlar. Belki orada açmam da videoyu. Yani arkadaşlar tam belli olmaz. <laughs> Evet. O zaman biz oraya gidiyoruz. Orada görüşürüz diyecektim de arkadaşlar durun. Gözlüğümü alacağım ben. <laughs> Ben gözlüğümü almadım. Ben bandajım. Zaten benim gözlüğüm, gözümde gözlük var. Kafamda da bandaj var. <laughs> Tamam o zaman arkadaşlar. Bye. Evet arkadaşlar biz şimdi geldik arkadaşlar. Ee, böyle bir yerdeyiz arkadaşlar ve burada çok güzel elbiseler var. Ay arkadaşlar gerçekten o kadar güzel elbiseler var ki anlatamam. Şu tarafta da çantalar falan var arkadaşlar üst katta. Çantalar da gerçekten çok güzelmiş. Ben hemen çok elbiseleri taktım ben de. Ee, arkadaşlar ben ilk olarak ilk olarak o zaman arkadaşlar Ecem Deniz ve e, denesin. Ben arkadaşlar ilk olarak bunu deneyeceğim. Şu üç, ay bu ne ya? Bu hiç güzel değil. Benlik değil. Benlik de. Arkadaşlar ben şu üçünü deneyeceğim. Şöyle şuraya. Aa annem geliyor. İlk ben bunu deneyeceğim arkadaşlar. Bu benim hoşuma gitti. Arkadaşlar sinirlerim bozuldu. Ha. Ta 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 tam. Wow, çok iyi olmuş. Gerçekten mi? Gerçekten arkadaşlar. Ben buna on üzerinden sekiz veririm mesela. Ben de veririm. O zaman yeni giyip geliyorum. Okey, bekliyoruz biz de o zaman. Ta ta tam. Bu da güzel olmuş ama fazla değil. on üzerinden altı. Tamam. İşte son olarak da bu. Yok ya, bu fazla güzel olmamış. Bir de şunu denesene. Anne bu ne ya? Hadi ne oldu Deniz, hadi. <laughs> Arkadaş o zaman bunu da deniyorum. Ay anne, ay, ay düşeceğim. <laughs> Arkadaşlar Ecem Deniz balık kızı olmuş. Gerçekten arkadaşlar. Ee, o zaman ben çıkartıyorum bunları. Ben şu moru alacağım anne ya. Mor çok hoşuma gitti. Tamam. O zaman arkadaşlar Ecem Deniz moru alacakmış. Git üstünü değiştir gel o zaman. Okey. Arkadaşlar ben bu moru alıyorum. Çünkü mor çok hoşuma gitti. O zaman kamerayı tut. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben deniyorum. Ee, ben şu ikisini deneyeceğim. Deniz kız elbisesine. Asla giymem. <laughs> Ta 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 tam. Wow, çok güzel olmuşsun. Oha, on üzerinden dokuz. Gerçekten mi kız? Vallahi çok güzel olmamış mı arkadaşlar? Tam o zaman diğerini geliyor giyip geliyorum. Diğeri de bu. Bu da güzel olmuş ama diğeri daha güzel olmuştu. Onu al bence. Tamam, ben de onu beğenmiştim arkadaşlar. Ben o zaman bunu alıyorum arkadaşlar. Şunu şuraya koyalım. Tamam, hadi üstünü değiştir. Okey. Annemin gibi yaptım anne. <laughs> Ben de senin gibi yaptım. O zaman bu ikisini tekrardan geri koyalım arkadaşlar. Biz bunları alıyoruz. Şurada da anne tokalar var. Bakalım mı? Tamam da dur bir dene bir şunu. Nasıl oldu? Oha, çok iyi oldu. Gerçekten mi? Gerçekten bir de şunu deneyeyim. Bu da güzel oldu ama diğeri daha güzel oldu bence de arkadaşlar. Ben o zaman bir de bu tokadan alıyorum arkadaşlar. Ben de bunu alsam mı acaba? Yok ya arkadaşlar. Benlik olmadı. Tam bana yakışmadı. <laughs> Ben ama arkadaşlar bunu alıyorum. O zaman kasaya geçelim arkadaşlar. Merhabalar, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Biz bunları alacaktık da tamam. Hemen paketin içine koyalım. Hani gözlük de varmış, evet. Bunların hepsi beş yüz elli T L. Tamam, buyurun. Kolay gelsin. Ay, kolay <laughs> gelsin. Sağ olun. Ay, karıştırdım arkadaşlar. O zaman arkadaşlar biz kuaföre gidiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, biz şimdi kuaföre geldik. Burada bekliyoruz. Evet arkadaşlar, içeride bir kişi daha varmış. Bizi çağıracaklar şimdi. Evet, ay çok heyecanlandım ben gittikçe. Ay ben de. Hele elbiselerimiz yakıyordu gerçekten. Arkadaşlar o zaman biz şimdi gidiyoruz. Hoş geldiniz hanımefendi. Nasıl yardımcı olabilirim? Ee, biz saçlarımızı yaptırmak istiyorduk da tabii ki buyurun, ilk olarak şu kıyafetleri giyin. Ben giydim arkadaşlar şöyle. Şunu nereye koyayım? Ay keşke çanta getirseydik anne. Ay gerçekten ha. Buyurun siz de şöyle alalım. Tamam. Ee, şimdi saçınıza nasıl bir şekil vermemi istersiniz? Benimkisi böyle uçları hafif bir şey olsun. Yani çok güzel bir şey olsun ama çok abartılı olmasın. Tamam, sizinkisi. Ben ilk olarak yıkatmak istiyorum. Sonra işte topuz mopuz bir şeyler yaparız. Tamam, ilk olarak sizin saçınızı yıkayalım. Ecem Deniz al sen kamerayı. Arkadaşlar ben şimdi annemi çekeceğim. E, saçınızı yıkatmak için e, şampuan olarak bunu kullanacağız. Mor şampuan var mı? Evet evet mor şampuan da var. Tamam, ben mor şampuan kullanayım. Tabii ki de nasıl isterseniz.
İşte hanımefendi buyurun mor şampuan. Tamam, ben onu kullanacağım o zaman. Tabii ki de. Hemen dökelim. Arkadaşlar şimdi annemin saçını yıkıyorlar. Benim saçıma birazdan geçecekler. Ay çok rahat. Gerçekten mi? Gerçekten. O zaman arkadaşlar bizim saçlarımız olsun gelelim. Evet, video çok fazla uzun olmasın arkadaşlar. Bye. Her şeyde bye. Arkadaşlar biz kuaförden çıkacağız yani şimdi arabaya gideceğiz. Saçlarımız çok güzel oldu. Arkadaşlar evet gerçekten saçlarımız çok güzel oldu. Ben saçıma bayıldım arkadaşlar. Deniz de saçına bayıldı. Ay evet arkadaşlar ben de saçıma bayıldım. Çok güzel oldu. Ama tabii ki arkadaşlar eve gittiğimde tabii ki gözlüğümü falan çıkaracağım. Çünkü bu gözlükler süs gözlük arkadaşlar. Derecesiz. Annem böyle saçlarına süs taktırdı arkadaşlar. Evet <laughs> arkadaşlar ben gerçekten çok güzel oldum ama Deniz de çok güzel oldu gerçekten. Ay evet arkadaşlar o zaman evde görüşürüz. Evet arkadaşlar biz eve geldik. Süslendik, püslendik ve Kanem ile Mert de geldi. Çok yakışıklı olmuşlar. Evet arkadaşlar ben gelen arkadaşlar gözlüğümü çıkarmadım. Gözlüğümü çıkardım çok çirkin duruyorum çünkü arkadaşlar. <laughs> Böyle oldu. Yani makyajımızı falan yaptık biz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Fazla abartılı makyaj yapmadık. Ben biraz abartı yaptım ama. <laughs> Ben de orta şekilde. Biz de zaten arkadaşlar geldik. Öyle işte. <laughs> Arkadaşlar ben ya ben çok çirkinim. Hayır çok güzel olmuşsunuz. Ee, o zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bin aboneye çok az kalmış. Lütfen bin abone olalım. Arkadaşlar yorumda yazın bu ara. Like da atın arkadaşlar. Hadi ne olur. O zaman hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Öptük sizi. Bay bay. Biz zaten düğüne gideceğiz arkadaşlar. Bu ara arkadaşlar manzara da böyle. Evet arkadaşlar şöyle gün batımını göstermek istedim arkadaşlar size. Akşam da oldu zaten. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay. Hepinizi öptük. Hoşçakalın. Sizleri seviyoruz.